Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's 3'e başlıyoruz. Hemen başlayalım. 3'ü ilk defa oynayacağım. Hiç oynamadım 3'ü. Telefonu bir dinleyelim.
Hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time. We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now. So let me just update you real quick, then you can get to work. Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire. When the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you, then past you and out the exit. Yeah, you've officially become part of the attraction. You'll be starring as the security guard. So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show. It'll make it feel really authentic, I think. Now let me tell you about what's new. We found another set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic. Then again, it might just be another crappy cosplay. And we found a desk fan, very old school, metal though. So watch the fingers. <laughs> Right now the place is basically just flashing lights and spooky props. I honestly thought we'd have more by now. If we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry <laughs> suit and make you walk around saying, boo. <laughs> But, like I said, we're trying to track down a good lead right now. Some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or something like that. So we're going to take a peek and see what we can find. For now, just get comfortable with the new setup. You can check the security cameras over to your right with the click of that blue button. You can toggle between the hall cams and the vent cams. Then over to your far left, you can flip up your maintenance panel. Use this to reboot any systems that may go offline. <laughs> In trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit. Some of this equipment is barely functional. Yeah, I wasn't joking about the fire. That's a real risk. The most important thing you want to watch for is the ventilation. Look, this place will give you the spooks, man, and if you let that ventilation <laughs> go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man. Keep that air flowing. Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Şimdi bir metin buldum. O metinden size çevireceğim. Hemen bakalım ne diyormuş.
Başka bir gece için Dub'a dönmene sevindim. Söz veriyorum bu sefer çok ilginç olacak diyor. Hafta sonu bazı yeni kalıntılar bulduk. Ve şimdi başka yeni şeyler bulmak için başka yeni şeyler bulmak için yeni bir yolun izini sürüyoruz. Sana bazı bilgileri hızlıca vermiş ve böylece vereyim, böylece işine dönebilirsin. Çok sağ ol. Eğlence programımız bir hafta gibi bir süredir açık. Tamam. Yani her şeyin sorunsuz çalıştığına ve hiçbir şeyin alev almadığına emin olmalıyız. Bina açıldığında insanlar her ters gidildi. Ne gelecekler ve sonra senin geçip gelecekler, yönelecekler diyor. Ya işte yeni bir kalıntılar bulmuşlar sanırım. Bir şeyler bulmuşlar, onu anlatmaya çalışıyor. Ben şimdi şey yaparım. Bir yöntemini bulurum onun. Yani illaki. Beni takip et. Edelim. Bunu
Hey man, okay, I have some awesome news for you. First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these
dinlemeye gerek yok. Ben halledeceğim onu. Siz şey yapmayın. Tamam. Tamam. Ventilation. Çok güzel.
Hello. Hello.
Tamam abi, çok sıkıntısız bir şekilde geçmeye çalışacağım. Yapmaya başardım. Hadi. <laughs> Komik. Hı hı. Burada bunun da hikayesini anlatayım. Burada biz aslında bir korku mekanındayız ve buradaki Springtrap, yani şu gördüğünüz gözün sahibi bizim babamız oluyor. Pişmanlık duyuyoruz yaptığımız bazı yanlışlardan ve babamızla yüzleşmek için burada 5 gece geçiriyoruz. Öyle biliyorum en azından. Yanlışım varsa düzeltin. Oo, son anda bir kaçış. Ona sürükleyelim. Ben ona gitmesini istiyorum abi. Ona gel. Ona gelir misin? Gelmişsindir umarım. Ben bu arada bu şeyin titreşimin sahibi oyun. Oyun kendi kendine yapıyor bunu.
Artık yeter. Umarım gelmişsindir ya. Evet. Şurada geldi. Görüyorum. Evet. Seni oraya çekelim. Bunu ara sıra kontrol ediyorum. Bozuk bir şey var mı diye. Oo, nasıl? Oğlum, anlamadım ki. Nasıl oldu? Dur, çok hızlı ilerledi lan. Çok garip bir şey oldu. Neyse. Bunu da böyle bırakalım. Birinci bölümüydü bu Five Nights at Freddy's 3'ün. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.